Allah tüm evreni ve içindeki sistemleri aynı anda kontrolü altında tutar. Yüce Allah evreni tek bir noktadan büyük bir patlamayla yaratmıştır. Bütün patlamalar var olan düzeni bozarken Big Bang adı verilen bu patlamayla evrende sıfır hacimden yani yokluktan muazzam bir düzenle üç yüz milyar galaksi oluştu. İçinde bulunduğumuz Samanyolu galaksisi bu üç yüz milyar galaksiden sadece biridir. Samanyolu galaksisinde iki yüz elli milyar yıldız vardır. Güneş bu iki yüz elli milyar yıldızdan biridir. Görünür evrendeki güneş gibi yıldızların sayısı on üzeri yirmi dörttür. on üzeri yirmi dört, milyar kere milyar kere milyondan bile daha büyük olan muazzam bir rakamdır. Allah dünyayı uçsuz bucaksız evren içinde bir yaşam yeri olarak yaratmıştır. Sonsuzluk içinde yok denecek kadar az yer kaplayan bir dünyada yaşıyoruz. Aslında sadece dünyamız değil, galaksimiz bile evren içinde son derece ufak bir yer kaplamaktadır. Bu durumda evrenin muhteşem büyüklüğü içinde kendinizin ne kadar yer kapladığını bir düşünün. Bu on üzeri yirmi dört tane yıldızın her birindeki tek bir toz tanesi dahi Allah'ın her an kontrolündedir. Her bir gezegenin on üzeri yirmi dört tane yıldızdan her birinin, üç yüz milyar galaksiden her birinin hareketi, dönüş hızı, sıcaklıkları, uzaklıkları Allah'ın katında belirlenmiştir ve her an yaratılmaktadır. Allah, insanın haberi dahi olmadan yeryüzündeki sayısız dengeyi her an, her saniye korur. Uzay boşluğundaki kusursuz denge korunurken birkaç saniye içinde vücudun her milimetre karesinde olağanüstü komplekslikte ve mükemmellikte aynı zamanda hayranlık uyandırıcı bir hızda çeşitli işlemler gerçekleşir. Örneğin siz bu filmi izlerken geçen her saniyede gözünüzde yaklaşık yüz milyar işlem yapıldı. Her saniyede vücudunuzda elli milyon hücre öldü. Her saniyede ölen hücrelerin yerine elli milyon yeni hücre yaratıldı. Gözünüzden beyninize saniyede on milyon bitlik bilgi gönderildi. Her saniyede yüzer trilyon hücrenizin her birinde on milyon enerji molekülü A T P üretildi. Üstelik bu işlemler sadece sizin vücudunuzda değil, şu anda yeryüzünde yaşayan yedi milyar insanın her birinin vücudunda her saniye gerçekleşti. Çünkü yedi milyar insanın yüz trilyon hücresinin her biri her an Allah'ın kontrolündedir. Kendi içinizde ve etrafınızda her an her saniye gerçekleşen bu olayların farkında mısınız?
Her saniye korunan dengeler uzay ve insan vücuduyla sınırlı değildir. Aynı anda beş yüz binden fazla çeşidi olan katrilyonlarca bitkinin her biri fotosentez yapar, aynı anda oksijen oranı canlıların yaşayabileceği şekilde ayarlanır. Geçen bir saniye içerisinde karada, yer altında ve denizin derinliklerinde yaşayan iki milyon türde çeşit çeşit hayvan ve bitki mükemmel sistemleriyle yaşamlarını sürdürmeye devam etti. on bin türden oluşan yüz milyar kuş, kırk bin türden oluşan trilyonlarca balıktan kimi avlanarak, kimi göç ederek, kimi yavrularını besleyerek geçirdi bu bir saniyeyi. Her birinin sindirim sistemi, solunum sistemi kusursuz bir biçimde işledi. Kemikleri, kasları, gözleri, ayakları, yüzgeçleri tam olması gereken işlemleri yaptı. Örneğin bu sinek saniyede beş yüz kere kanat çırptı. İnsanın kolunu saniyede beş yüz kez açıp kapaması asla mümkün değilken, yeryüzündeki trilyonlarca kanatlı sinek geçen bir saniye içinde beş yüz kere kanat çırptı. Sayıları on kentilyon gibi olağanüstü bir rakamı bulan bir buçuk milyon tür böcek, hassas antenleri, haberleşmek için kullandıkları kimyasallar, savunma ve saldırı amaçlı kullandıkları zehirleri, avlanma ve kamuflaj taktikleri gibi sayısız özellikleriyle yaşamlarını devam ettirdi. Tüm bu sistemlerin her birini aynı anda kontrolü altında tutan, her şeyden haberdar olan benzersiz aklın ve sınırsız ilmin sahibi Yüce Allah'tır. Hayvanlar aleminde aklın kavrayabileceğinin çok çok üstünde sayıdaki canlı yaşamını kusursuz bir biçimde sürdürüyorken, geçen her saniyede güneşten gelen her bir foton üç yüz bin kilometre yol kat etti. Böylece renkler oluştu. Her saniyede yağmurlarla yeryüzüne on altı milyon ton su indi. Her saniyede üç yüz milyar galaksiden biri olan Samanyolu galaksisindeki iki yüz elli milyar yıldızdan biri olan Güneş, beş yüz altmış dört milyon ton hidrojeni beş yüz altmış milyon ton helyuma çevirdi. Bu sayede dünyaya ısı ve ışık enerjisi sağlandı. Kendi içinizde ve etrafınızda her an her saniye gerçekleşen bu olayların farkında mısınız? Dünyada bulunan ağaçların tümünde kaç yaprak olduğunu bilebilir misiniz? Peki ya her yaprakta ne kadar atom bulunduğunu? Yerin içinde ve yüzeyinde kaç tane kum taneciğinin bulunduğunu hiç düşündünüz mü? Ya da yağan yağmur damlalarının sayısını? Yeryüzünde kaç milyar bitki ve hayvan çeşidinin olduğunu biliyor musunuz? Peki Hazreti Adem'den beri yaşayan, şu anda yaşamakta olan ve kıyamete kadar da yaşayacak olan insan sayısını, o insanların vücutlarındaki hücre sayısını, o hücrelerde üretilen protein sayısını bilmeniz mümkün mü?
Yüce Rabbimiz tüm bu saydıklarımızı, uzayın boşluğunda kaç tane gezegen ve kaç tane göktaşı olduğunu, yıldızların sayısını, atomun çekirdeğinin çevresinde dönen elektronların sayısını bilir. Bunların her biri, alemlerin Rabbi olan Allah'ın izniyle hareket etmektedir. Allah her şeyden haberdardır, ilmi sonsuzdur. İnsan vücudundan muhteşem rakamlar ve detaylar. Vücuttaki üreme ve kan hücreleri hariç bütün hücreler her saniye yaklaşık iki bin protein üretirler. yedi milyar insanın her birinin yüz trilyon hücresinin her birinde bu işlem mutlaka gerçekleşir. Yetişkin bir insanın vücudundaki yüz trilyon hücre her saat yaklaşık yüz elli kentilyon amino asidi kusursuzca organize ederek protein zincirleri oluşturur. Dikkat edin, protein zincirleri oluşturmak için yedi milyar insanın yüz trilyon hücresi her saat yüz elli kentilyon gibi aklın kavrayabileceğinin çok üstünde bir rakamda amino asidi organize ediyor. Her hücre bölünmesi sırasında üç milyar harften oluşan bir milyon sayfalık bin ciltlik bir kütüphane olan D N A kopyalanır. Dünyadaki yedi milyar insanın yüz trilyon hücresinde bu muhteşem bölünme işlemi aynı kusursuzlukla sürekli olarak gerçekleşir. Bir ribozom protein zincirine saniyede yirmi amino asit ekleyebilir. Dünya üzerindeki tüm insanların yüz trilyon hücresinin her birinde oldukça kapsamlı protein sentezi her saniye kesintisiz olarak gerçekleşir. Beyinde sayıları on milyar civarında olan sinir hücreleri bulunur ve bu hücreler arasındaki iletişim yüz trilyon bağlantıyla sağlanır. İki beyin yarımküresi arasında saniyede dört milyar bilgi alışverişi yapılır. Beyin her saniye dışarıdan ve vücudun içinden gelen yedi yüz elli milyon uyarıyla ilgilenir. Tek bir sinir hücresi aynı anda iki yüz binden fazla bilgiyi nakledebilir. Farkında mısınız? Bütün bu işlemler dünyada yedi milyar insanın her birinin beynindeki on milyar sinir hücresinin her birinde her saniye gerçekleşir. Damarlardaki beyaz kan hücreleri vücuttaki on milyar hücreyi iki saniye içinde sağlık kontrolünden geçirir. Bu sağlık kontrolü dünyada yaşamış ve yaşayan tüm insanlarda gerçekleştirilmiştir. Hali hazırda yedi milyar insanda sürekli gerçekleştirilmektedir. Her nefes alındığında akciğerlerin üzerindeki üç yüz milyondan fazla kesecik açılıp kapanarak havayı vücudun içine alır. Her üç saniyede bir nefes alan yedi milyar insanın tümünün vücudundaki bu hücreler ve kesecikler istisnasız aynı görevi yerine getirirler. Doğadan muhteşem rakamlar ve detaylar. İnsanlardan daha iyi duyan, ultraviyole ışınlarını görebilen sinek kuşunun kalbi gün boyunca dakikada üç yüz ila bin iki yüz kez çarpar. Yeryüzündeki tüm sinek kuşlarının kalbi de doğdukları günden itibaren dakikada üç yüz ila bin iki yüz kez çarpmaya devam etti. Bir kilo bal üretilebilmesi için kırk bin adet arının altı milyon çiçeği dolaşması gerekir. Dünyanın en hızlı bilgisayarlarından biri saniyede on altı milyar aritmetik işlem yapabilir. Bal arısı ise aynı sürede daha az enerji harcayarak on trilyonluk işlem yapma kapasitesine sahiptir.
Bakteriler bize soluduğumuz oksijeni sunarlar. Siyanobakteriler, algler ve denizleri dolduran diğer minik organizmalar havaya her sene yaklaşık yüz elli milyar kilogram oksijen salarlar. Küçücük bir karınca yaklaşık beş yüz bin sinir hücresine sahiptir. Bu olağanüstü sistem sayesinde karıncalar oldukça değişik iletişim yöntemleri kullanabilirler. Avlarını bulmaktan birbirlerini takip etmeye, yuvalarını kurmaktan düşmanlarıyla savaşmaya kadar birçok faaliyeti sahip oldukları bu özel sinir ağının vesilesiyle gerçekleştirebilirler. Her yıl yeryüzüne sayısı belirlenemeyecek kadar çok kar tanesi düşmektedir ve bunların tümü birbirlerinden farklı şekillere sahiptirler. Allah, sonsuz aklıyla insanların kavrayamadıkları, henüz detaylarını keşfedemedikleri sistemler yaratmıştır. Milyonlarca, milyarlarca detay bir araya getirilmiş, en güzel ve en kusursuz şekliyle insana sunulmuştur. İnsan, her an kopyalanan D N A'sı, her an aldığı nefes, her an atan kalbi, her nefeste soluduğu oksijen, her an dönen dünya, her an hareket eden atomlar ve daha sayısız detay sayesinde yaşayabilmektedir. Yoktan var eden, her şeyi dilediği gibi takdir eden ve onları her an dilediği gibi yaratmaya kadir olan Yüce Allah için kuşkusuz bu son derece kolaydır. Her an yaşanan bu mucizeleri fark eden insanın yapması gereken ise, alemlerin Rabbi olan Allah'ın büyüklüğünü düşünmek, her bir nimet ve güzellik karşısında Allah'a sürekli şükretmektir. Çünkü Kur'an'da bildirildiğine göre hesap günü geldiğinde her insan kendisine sunulan nimetlerden sorguya çekilecektir.